Ay kolay. Ay bitirdin. Çok güzel oldu.
Sağ ol, sağ ol.
Ay odunları her şeyi yapmış.
Daha bitmedi de. Bugün yeter.
Bugünlük bitti. O ardiyeyi de çekeyim birazcık.
Ardiye tamam da buralar toparlanacak.
Bakabilir miyim?
Odunlar temizleyeceğiz.
Evet güzel.
Atacak bazı şeyler var da onları da başka zaman atarız.
Ama güzel oldu raflar hepsi böyle. Ha, odunların çok. Odunların.
Odunları kaldıracağız. Burayı badan edeceğiz. Pislenmiş burası.
Evet.
Bir de zemine bakalım. Beyaz çakıl bulabilirsem beyaz çakıl alacağım.
Ha, buraya.
Sereceğim komple.
Evet.
Çim yerine şey yapacağım.
Evet, şimdi çok çiğnedik artık. Hayvanlar da çok.
O da güzel oluyordu ya İsviçre'de. Görüyorduk üstünde. Çakıl.
Çakıl da güzel.
Ha, çakıl işte görüyordum.
Da güzel. Ama çakıl nerede var?
Alırız canım, çakıl var da. Beyazı.
Şey masada koydum mu oldu bitti. Vallahi güzel oldu. Çiveler şeyler.
15 çuval falan bir çakıl lazım ya.
Ha.
10 santim, 5 santim sermek lazım. Kaçmasın diye. Suyu da çekiyor o. Yağmur yağıyor, o suyu da çekiyor.
Evet. Taş yap dedim ya.
He?
Sana taş yap dedim ya.
Ya taş yapılır da su durur.
Ha, su durur. Alt.
Gideri yok bunların. Çekmez şey.
Ha.
Evin dibine gider. Şuradan gider yapsan ama adamın yanındasın. Olmaz.
Başkasının yerine yapamazsın ki.
Normal giderleri bağladık. Ya şuna da bağlayabilirim mi? Yüksek ama biraz.
Burası biraz meyilli. Bu taraf biraz meyilli.
Neresi mi?
Burası meyilli.
Neresi görmüyor musun?
<laughs> Bu senin olduğun yer meyilli daha. Aşağı.
Aşağıya doğru.
Aşağı doğru.
Ya şurayı dibine kadar oysak dirsek koyabilirim buraya.
Ha.
Şurada dirsek var ya, dirseğe T yaparsın.
Aha.
Suyu oraya bağlarsın veya şöyle kanal yap.
Evet.
O yapılır da uğraşmaz. Buranın gideri iyi.
Evet.
Çatının
Ama ne karışık burası. Odunlar bitecek.
yarın gezmeye gideceğiz.
Evet yarın gezme.
Ondan sonra bakarız.
Evet.
Şuranın badanasını yapalım. Burayı temizleyelim. Odunlar ne yapacağız bilmiyorum ki ya.
Hiçbir fikrim yok. Keresteler.
Tere bak.
Çalıştın.
Acayip güzel oldu.
Çok çalıştın.
Çivi çekmeyi de var ya, hiç sevmem eskiden beri.
Ayağının yanında çekiç.
Ama mecbur çekeceğiz bilmem artık. Hepsi çıra bunların ha.
He.
Şu 5-10'ların hepsi çıra. Adam beni kandırmış o zaman. <laughs> Çıra çıralar diyor. Normalde kullanılmaz 5-10'da o.
Ha. Bunlar hepsi şikayetçi, ne yapak?
Çivi çakıyor. Kandırmış beni o zaman. O zaman daha çaylak. Ne verirler?
Ama yaştı herhalde.
Ne verirlerse alıyorduk. Yok belli olur o çıra oldu.
Yaştı yaş. Ha?
Budak olur. Kullanamazsın onu her zaman.
Şunlar değil mi? Şunlar şu.
Şunların hepsi bak kaç tanesi onlar.
Evet.
Bir şeyde kullanılmıyor.
Bunları yaktık mı şey gibi tutuşurlar.
Evet. Güzel olmuş da kandırdığı iyi olmuş. 3 sene oldu.
Evet, sert.
3 sene oldu galiba onlar Allah.
Evet.
3-3,5 sene oldu. Çivileri atıyorum şeye. Çiçeklerin dibine. Demir olsun şurasında.
Ha şey.
Aynen evet.
İsmini demiştim ha. Kanandı mı?
Heh.
Elim mi kanandı?
Çam.
Ha, ben zannettim elin kanandı. Bir anda içim geçti.
Çam sakızı atmış. Çam sakızı çoban aldı.
Evet.
Buraya dizdim bunları mı? Ne bileyim ben dizeyim işte.
Düz.
Bitireyim ya. Ondan sonra bir duş almam lazım. Sonra bir de çay içeriz.
Ha, çayın suyunu koydum da kaynayacak diye korkuyorum.
Hak etti mi gibi çayı?
Tabii tabii. Fazlasıyla.
Artık güç kalmamış çay için.
<laughs> Sabah beri uğraşıyorsun orayla. Şu benim şamiyanı da atsak mı ne yapsak?
He? Onu atacağım evet.
Orada biz... He?
Atacağım onu da. Yama bir işe yaramaz onda ya.
Aa, atalım be. Benim tahta var. Onunla gidiyorum.
Yüzmeyi öğrendin nasıl? Sıkıntı yok.
Tabii neye ben acayip yakında yarışlara gireceğim. Yüzme yarışlar. <laughs> Tabii canım tabii tabii. Tabii tabii. Öğrendim.
Yarın ne diyoruz? Kırıntıya mı?
Evet.
Karışı karışıdır. Bağlama çalamıyorum 4 aydır Emine ya.
Çok üzülmüşüm.
Çalışabiliyorum ama.
Ama iyi bugün çalıştın ha.
Böyle ağrı yapmıyor da şey bükemiyorum elimi ya.
Ama yani maşallahın var. Bugün tam randıman verdin ha.
Ne diyorsun?
Prodüksiyon.
Yövmiye tam yani bugün.
Bugün tam yemeği.
Allah razı olsun. Sen olmasan ne demek?
Benden başka hiç. O bizim İsviçre'deki değil mi?
He.
Zavallı Esra bir tane çekiç bırakmamış, bir tane bir şey bırakmamış.
Kendi alsın. Benimle beraber mi almış onları?
Ne fark eder, baba bırakır da.
Olur olur.
Şeydir öyle, adettendir adet.
Ben babamdan almadım mı çekişleri?
E sen babandan almadın da sen bırakacaksın. Hep babalarımızdan almadığımız şeyleri.
Babamdan daha yine kalmadı, vermiyorlar.
Evet.
Çökmüşler üstüne.
<laughs>
Şurada şey. Ne kızardı babama bunları. Sobada yandı, yaktım değil mi? Klappaları hep yaktınız.
Neleri?
Ne klappe ya.
Almanca o kelime diyormuş ona.
Ya tabii evet. Türkçe'de klappe.
Ne?
Tabii. Klap.
Klappe işte Almancadan diyor.
Almancadan gelmiş.
E belki amcam Alman.
Hep yaktınız klappeleri. Ne bileyim Türkçesi ne derim ben? Klappe diyoruz biz. Eskiden öyle diyorduk.
Ama sen babanla inşaatta çalışıyordun ha?
Ne dersin?
Başkasıyla çalışmadın mı?
Dedemin zamanına yetişemedim ben.
Ha?
Dedemin zamanına yetişemedim. Dedemin zamanına yetişemedim. Ne diyeyim?
Yetişemedim.
Yapayım abi onlarda.
Yap. Yap, güzel ediyorsun ha. Beceriyorsun.
Zor çıktı. Onluk çivi çakmışım onları ya. Sekizlik çaksana.
Şimdi gideceğim, çöpe her şeyi atacağım.
Sie schaut, was passiert hier.
Ja.
Von entfernt.
Ya ya.
I love you baby. You love me?
Haydi oğlum işte kuvvet veremiyorum işte Emine, sıkıntı yok. Bilemiyorum.
Hangi kolunla itiyorsun? İlker bileğin zaten çirkin gözüküyor. Yarışlara giremezsin. Yüzme de yapamıyorsun. Kulaçlayamıyorsun.
Kulaç atamıyorum. Şu şey kurbağalama sırt üstü sıkıntı yok da.
Evet. Evet.
Kulaç 5 kulaçtan sonra omuz
Gidiyor.
isyan ediyor Eminem. Denize de girmedik ya, iyi geliyor da.
Yarın sabah gidemeyiz. Cumartesi.
Yarın davetliyim.
Bilmem. Davetli. Davetliyiz ama biz herhalde orada restoranda kahvaltı yapacaklar.
Ya yemeğe davetli değiliz, gideceğiz. Yemeğe gideceğiz, bakacağız ne olacak diye.
He.
Ne olacağını ben de bilmiyorum ki. Herhalde dışarıda yerim.
Yani akşam yemeği dışarıda yenir.
Bir yemek ısmarlarım sana ya. Burada sıkıntı yok. Aç bırakmam seni orada. Yemek dediğin nedir Emine?
Yok şey yok. Ay. Şurada. Hayırlı akşamlar diyelim. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı akşamlar.